Arkadaşlar, Naz Akademi'den Rümeysa Hoca ben. Bugün sizinle Türkçe dersinin fiilimsiler konusunu işleyeceğiz. Ee, Birçok kitapta karşılaşacağınız tanımları e, çok fazla üzerinde durmamaya çalışacağım. Çünkü zaten tanımlar içerisinde boğuluyorsunuz. Daha ziyade cümleler ve örnekler üzerinden gideceğiz. Size işin pratiğini kavratacağım. Şimdi her şeyden önce bir cümleyle karşılaştığımızda hangi kelimelerin fiilimsi olma ihtimali var, bunu nasıl bulacağız buna bakacağım. İlk cümlem etrafı kaplayan sis bir süre sonra açılmaya başladı cümlesi. Cümleyle karşılaştığımda ilk yapacağım şey 5. sınıftan beri gördüğüm ve çok basit olan cümlenin yüklemini bulmak. Cümlenin yüklemini buluyorum. Yüklem dediğim şey neydi? Temel yargı. Yüklemi bulduktan sonra yüklemin üzerine kapatıyorum. Çünkü fiilimsilerin sadece tek bir ihtimali var yüklemde bulunma durumu. Onu sonra vereceğim. Şimdilik kafanız karışmasın. Şu anda bulacağınız şey, yüklemi buldum, üstünü kapattım. Daha sonra geri kalan kelimelerin hangisinin kökü fiil ve hangisini olumsuz yapabiliyorum. Olumsuzluk eki getirilen kelimelere bakıyorum. Etraf, etrafma. Böyle bir kelimem yok. Kapla, kaplama. Hmm, şüphelendim. Sis sisme, bir birme, süre süreme, sonra sonra. Bunların hiçbiri olmadı çok saçma ve mantıksız. Açıl açılma. Olumsuz oluyor. Olumsuz olanları yuvarlak içine aldım. Daha sonra şunlara bakacağım. Bunlarda herhangi bir fiil kök durumu var mı? Yani fiilden mi türemişler? Evet. Demek ki yuvarlak içerisine aldığım bu iki kelime benim fiilimsin türleri var, ayırt etme yöntemleri var. Ona tek tek bakacağım. Şu anda bilmen gereken yüklemi bul ve daha sonra da yüklem üstünü kapattıktan sonra olumsuzluk ekini getirerek dene. Elinde kalan kelimeler filmsidir. Şimdi bütün kitaplarda karşılaşacağınız tanımlara bakıyorum. Ne dedim? Fiilden türetilirler. Bu ne demek? Şimdi konumun başlığı ne? Fiilimsiler. Türkçe'de imsi eki yakınlık anlamı barındırır. Ben sana mavimsi bir kazak giydim dersem ne anlarsın? Kazan mavi değil ama maviye yakın. Mavimsi. Bak tıpkı fiilimsi de olduğu gibi. Bu da ne demek? Fiile yakın ama fiil değil. Yani fiil kökten türüyor. Fiil kökün üzerine belirli ekler alarak artık isimleşiyor demek. Cümlede isim, sıfat ya da zarf görevinde kullanılırlar. Olumsuzluk eki alabilirler. Ki zaten ben olumsuzluk eki alarak denedim. Fiil çekim eki almazlar. Fiil çekim eklerim neydi arkadaşlar? 1. kipeki, 2. şahıs eki. Kipeki dediğim şey haber ve dilek tipleri. Şahıs ekinin ne olduğunu biliyorum değil mi? Yüklemi kimin yaptığını belli eden ekler. Üç şekilde isimlendirirler. Yani üçe ayrılırlar. İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil. Şimdi geldim birinci başlığım olan isim fiil. Diğer bir ismiyle mastar. Diğer ismini sormayı çok sever sınavlarda, soru bankalarında. Üç tane ekim var. Neymiş bu eklerim? Ma, ış ve mak ekleri. Kodum ne? Mayışmak. Örnekler üzerinden inceliyorum. Gidişi beni çok üzdü. Ne yaptım? Yüklemi buldum. Üstünü kapattım. Olumsuz olabilen kelimem sadece git gitme. Nasıl ayırt ediyorum? Gitmek fiil kök. İş isim fiil eki. İ iyelik eki. Yerleri silmeyi unutmuş. Yüklemi buldum. Üstünü kapattım. Sil silme. sim sil bu. Silmek fiil kök. Mame isim fiil eki. Kaynaştırma ve belirtme hali. Çalışmak için yanımıza geldi. Yüklem olumsuz olabilen sadece çalışmak var. Çalışmak köküne mak isim fiil ki gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar isim fiil konusuna devam ediyorum. Benim için çok önemli olan iki tane notum var isim fiilde. Zaten soru gelirse sana büyük ihtimal buradan gelir. Olumsuzluk ekiyle isim fiil eki olan ma, me'yi karıştırma. İkisini de mavi. Nasıl ayırt edeceğim hocam? Örnekten hemen bakıyorum. Ödevlerini zamanında bitirmeyi unutma. Yüklemi buldum. Üstünü kapattım. Ödevlerini de zamanında bitir, bitirme. Olumsuz alıyorsa bunun fiilimsi olma ihtimali var. Peki buradaki mema isim fiil eki. Niye? Çünkü olumsuzluk ekleri yükleme gelir. Unut, unutma. Şimdi geldim ikinci önemli notuma. Fiilimsi ve kalıcı isimleri birbirleriyle karıştırma. Bazı kelimeler, evet fiil kökten türerler, evet isim fiileki alarak oluşurlar. Ama artık bir varlığın, bir nesnenin ismi oldukları için onları artık fiilimsi kabul etmiyoruz. Yani biz onları artık kalıcı isim diyoruz. Mesela çok güzel bir uçurtma aldım, yüklemi buldum, üstünü kapattım. Çok güzel bir uçurtma. Evet, uçurtmak fiil kökünden gelmiş. Evet, mame isim fiil eki almış. Ama artık bir nesnenin ismi olduğu için ben buna ne diyorum? Kalıcı isim diyorum. Başka örnek var mı hocam böyle? Tabii ki var. Mesela danışma. Mesela dolma. Annem akşam bana dolma yapacak. Mesela sarma. gibi gibi gibi. Peki şimdi hocam bunu kolay bir yoldan ayırt edemez miyim? Hep böyle düşünmem lazım. Hayır çok pratik bir yöntemi var. Kalıcı isimler hiçbir zaman olumsuzluk eki almazlar. Şöyle diyebilir miyiz? Annem akşam bana dolmama yaptı. Böyle bir şey var mı? Yok. Demek ki dolma artık kalıcı isim. Evet arkadaşlar şimdi fiilimsilerin ikinci konusuna geçiyorum. Sıfat fiil. Sıfat fiilin diğer bir ismi ne? Ortaç. Parantez içerisindeki isimleri unutma bunlardan sorabilirler. Eklerine an, ası, mez, ar, dik, ecekmiş. E o zaman benim parolam ne olacak? Anası mez, ar, ecekmiş. Gayet basit. Şimdi yine örnek inceliyoruz. Örnek incelerken şunu unutmuyorsun arkadaşım. Yine ilk isim fiilde yaptığım şey geçerli. Yine yüklemi buluyorum üstünü kapatıyorum. Ama sıfatı ayırt etmenin şöyle bir yöntemi var. Evet, ekleri farklı, bu doğru. Bir de şöyle bir şey var. Mutlaka cümlede sıfat görevinde kullanılırlar. Kapattım. Hangisi burada olumsuz ek alabilir? Kalan, kalmayan, tamamlayan, tamamlamayan. Bak, olumsuz olabilir. Demek ki bu ikisi fiilimsi. Şimdi hangisinin hangi fiilimsi olduğunu ayırt etmem lazım. Burada da bana yardımcı olan şey ne? Ekler. An, en, eki. Bak burada. Demek ki bu ne? Sıfat fiil. Mak, mek. Neydi? Isim fiil. De Demek ki bu ne? Isim fiil. Bir de şu görev işini kontrol edelim. Nasıl iş? Kalan iş. Bak sıfat görevinde. İkinci örneğim. Karadeniz'in görülesi güzellikleri var. Yüklemi buldum. Üstünü kapattım. Görülesi, görülmeyesi. Olumsuz oldu ve kontrol ettim hangi güzellik görülesi e ekimde ası, esi. Bu kapı paslanmaz çelikten yapılmış. Yükleme buldum. Üstünü kapattım. Paslanan, paslanmayan olumsuz oldu. Mazmez, evet ekim var ve sıfat görevinde. Bütün sağlamaları yaparak gittim. Şimdi geldim sıfat fiil konusunda bana çok önemli notlar var. 3 not. Bu üç nota bakıyorum. Birinci notum. Çalışan insanlar kazanır. Şimdi benim şöyle bir konum var arkadaşlar. Adlaşmış sıfat fiil. Adlaşmış sıfat fiil ne demek? Bazı durumlarda sıfat fiil ekinden sonra bir çekim eki gelir ve ondan sonraki isim kullanılmaz. Ben buna adlaşmış sıfat fiil diyeceğim. Bu ne demek hocam? Çalışan insanlar demeyeceğim de çalışanlar kazanır diyeceğim. Bak. Sıfat fiilden sonraki ismi attım ve buraya bir çekim eki getirdim. Biz bu duruma adlaşmış sıfat fiil diyorum. İkinci notum. Yine isim fiilde olduğu gibi kalıcı isimle karıştırmıyorum. Bu akşam eve dolmuşla geleceğim. Yüklemi buldum. Üstünü kapattım. Burada Dolmuş, dolmamış. Evet, olumsuz oluyor. Doğru. Evet, eki de Mışmış. Mış. Doğru. Ama artık dolmuş bir taşıtın adı olduğu için ben buna fiilimsi demiyorum. Kalıcı isim diyorum. Şimdi geldim son notuma. Not 3. Ar, ecek ve miş ekleri hem sıfat fiil hem de zaman yani kipekleridir. Bunları birbirleriyle karıştırmaman lazım. Bunları nasıl ayırt edeceğim? Cümledeki durumuna bakacaksın. Zaman ekleri sadece ve sadece yüklemde olur. Bu ekler yüklemde olmazlar fiilimsi olduklarında. Koşar adımlarla geldi. Yüklem üstünü kapattım. Nasıl adım? Koşar adım. Bak burada sıfat fiil görevinde. Her sabah mutlaka koşar, yüklem, e ar er yüklemde geniş zaman eki. Demek ki ayırt etme yöntemi buymuş arkadaşlar. Şimdi geliyorum üçüncü başlığım olan zarf fiil, diğer bir ismiyle bağ fiil ve ulaç konusuna. Arkadaşlar zarf fiil konusuna baktığımızda önce beklene bakalım. Zarf fiil en fazla eki olan konu başlıyor. Gördüğünüz gibi bir sürek var. Ken, ala, asa, e, madan, dikçe, ip, ince, erek, dilinde, ermez gibi bir sürü ve devamı da var. Bunu şöyle bir kolay yöntemi var. Şunu yapabilirsin. İsim fiil ekine ezberlersin 3 tane. E, sıfat fiili ezberlersin ki ben sana kodlamalarını söyledim. Biri mayışmaktı, biri anası mezar dikecekmişti. Bunları ezberledikten sonra bir kelimenin fiilimsi olduğuna eminsen ve bu ekler yoksa nedir? Zarf fiildir. Bu kadar da basit aslında. Kendini zorlama. Şimdi zarf şöyle bir ayrım var. Cümleye durum ya da zaman anlamı katarlar. Bunu nasıl ayırt edeceğim? Aslında sorulardan ayırt edeceksin. Yükleme sorduğun nasıl sorusuna cevap veriyorsa durum, ne zaman sorusuna cevap veriyorsa zaman anlamı katmıştır. Yani sana şöyle sorabilir, soruyla şöyle bir şeyle karşılaşabilirsin. Aşağıdaki fiilimsinin farklı hangisinde farklı bir anlam katmıştır. Dördünde durum anlamı katmıştır da birinde zaman anlamı katmıştır. Ya da üçünde dördünde. Bu şekilde değişiklikler gösterecek. Şimdi örneklere baktığımda okula yürüyerek geldim. Yüklem üstünü kapattım. Yürüyerek yürümeyerek hep olumsuzluk kafamdan ben yapıyorum. Demek ki bu benim fiilimsin. Arap erek eki aldıysa zarf fiil. Hemen sordum nasıl geldim yürüyerek He. demek ki bu durum anlamı katıyormuş eve gelince aradı. buldum yükleme üstünü kapattım gelmek gelmemek evet fiilimsi In, Ince, ince ekimi de buldum doğru ne zaman eve gelince demek ki bu da neymiş zaman anlamı katıyormuş şimdi arkadaşlar fiilimsi ile alakalı son ve en önemli notlarımdan biri Sadece ve sadece ben sana videonun başında dedim ki tek bir ekle, tek bir durumda yüklemde fiilimsi olur. Onun dışında yüklemde yer almaz. Cümlenin başında ya da ortasında olur dedim. İşte bu tek durum. Sadece ek fiil alarak fiilimsiler yüklem olur. Bu da ne? Hemen örneğe bakıyorum. Amacım seni görmekti. Makta, mekte eki. Bunu gördüğün zaman ne diyorsun? Evet, fiilimsidir ve yüklemdedir diyorsun. Arkadaşlar fiilimsi konusu evet sanki çok uzunmuş, çok karışıkmış gibi ama aslında değil. O yöntemi önce kökü fiil mi, sonra o eki almış mı, olumsuzluk durumu bunları kontrol ettikten sonra ve pratiklik kazandıktan sonra çok basit ve soru kaçırmayacağın bir konudur. Yeni nesille alakalı sorular devam videolarımızda gelecek. Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.